Dikkatli ol Chelsea. Tamam. Şimdi buradan kayacağım. Hop. <laughs> Nasıl? Havuzda yüzmek eğlenceli değil mi? Evet ama şimdi deniz kızı olmak istiyorum. Al bakalım. Deniz kızı kıyafetin burada. Giyebilirsin. Ama ben top havuzunda yüzen bir deniz kızı olmak istiyorum. Top havuzunda mı? Hı hı. Hmm, bir bakalım senin için ne yapabilirim? Hah, buldum. Üst kattaki flamingoyu top havuzu haline getirebilirim. İşte burada. Şöyle koyalım. Ama içini renkli toplarla dolduralım. İşte. E, hadi ne duruyorsun, girsene. Ee, ama... Aa, ben bu havuzda yüzemiyorum ki. Çok küçük. Oo, haklısın. Um, hı? O halde şimdi B planına geçebiliriz. İlk yapacağımız şey şu havuz suyunu bir boşaltalım. Tamam. Şimdi de kurulayalım. Şimdi havuzun içine gir bakalım Chelsea. Tamam. Hop. Hoppa. E? E'si sıkıdır. Toplar geliyor Chelsea. E, şimdi oldu mu Chelsea? Hey hey, yaşasın! Kocaman top havuzunda yüzen bir deniz kızı oldum. <laughs> Hop! Rengarenk topların içinde yüzen bir deniz kızıyım. Harika. Bu sefer beğenmene sevindim. Sen de beğendiysen like atmayı unutma. Hoşça kal.
<laughs> Bugün benim yüzme dersim var. Anne, çantam hazır mı? Çantam burada kızım ama hazırlamadım. Benim acil bir işim çıktı. Bugün seni derse Sevcan götürecek. Hah, geldi işte. Sevcan mı? Ona nasıl yüzdüğümü gösteririm. <laughs> Hoş geldin Sevcan. Hoş buldum Barbie. Chelsea içeride seni heyecanla bekliyor. Ben gittim. Bay bay. Rica ederim. Görüşürüz. Merhaba Chelsea. Çantan hazır mı? Merhaba Sevcan. Malzemelerim burada. Annemin acil işi çıktığı için çantanın içine koyamamış. Sorun değil Chelsea. Birlikte hazırlayalım. Bornoz. Mayo. Hı hı. Terliklerini de koyuyorum. Chelsea, yüzme derslerini açık havuzda mı yapıyorsunuz, kapalı havuzda mı? Bizim havuzumuz açık havada. O zaman güneş kremine de ihtiyacın olacak. Güneş kremi ve saçı için bone. Çantan hazır. Takalım. Tamam. Hadi gidelim. Beni bekle Chelsea. Bakalım Chelsea yüzmeyi öğrenebilmiş mi?
Chelsea ders için gelmek üzeredir herhalde.
Merhaba öğretmenim. Ben ders için hazırım.
Hoş geldin Chelsea. Hadi bakalım.
Bugün Sevcan da bizi izleyecek.
Öyle mi? Hoş geldiniz Sevcan Hanım.
Hoş bulduk.
Chelsea, hadi göster bakalım öğrendiklerini.
Tamam.
Bir, iki, üç. Bravo Chelsea. Ne güzel öğrenmişsin yüzmeyi.
Aferin Chelsea. Şimdi dipten bir tur daha git gel bakalım.
Tamam.
Aferin Chelsea. Her geçen gün daha da hızlanıyorsun.
<laughs> Teşekkür ederim. Sizce de Chelsea çok güzel yüzmüyor mu? Yorumlara yazın. Görüşürüz. <laughs> Görüşürüz.